Seyahat amaçlı, büyük, konforlu adventure motosikletlerinin kralı, yiğidosu, efsosu, reisi. Motosiklet sektörüne kattığı birçok yenilikle, teknolojiyle diğer markaları peşinden sürükleyen BMW GS'i anlatacağım bugün. Ve ben Onur Çakı, Nekipedia gazlıyor. Bu seleye bir kere poponuz değdi mi olay bitmiştir. Manevra kabiliyeti, virajı, yakışıklılığı, teknolojileri, rahatlığı, beklentileri karşılayan performansı ve kullanım kolaylığıyla harika bir makinedir. Bu motora böyle bir motor gibi bakmazlar. Bir böyle eziklerler. Bu mu motor lan? Bu mu motor? Sen mi kullanıyorsun motoru yoksa motor mu seni kullanıyor? Hataları affeder. Ama bu affetmek demek tabii ki sizin bütün kontrolünüzü elinizden alıyor anlamına gelmiyor. Tabii ki dikkatli ve güvenli bir şekilde sürmeniz gerekiyor. Onun dışında söylemek istediğim kullanım kolaylığı. Yani sürücüyü rahatsız etmeyen, onunla mücadele etmeyen kolay bir kullanım rahatlığı var. Ha bir de bu motorla ilgili böyle şehir efsaneleri çıkar arada. Abi Şile yolunda ortadan ikiye kırılmış bu GS, biliyor musun? Abi oradan yağ kaçırmış, tekerlek kopmuş. Böyle şeyler tabii ki yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Şimdi mesela bunu aldın, böyle bindin, üstünü de taktın, giydin. Böyle bir kafede gezdin, böyle bir tam oraya geldin. Orada da iki kişi böyle çekirdek çitliyor. Vay diyor lan diyor bu motor diyor. Kaç liralık motor, bu herif nasıl almış lan bu motoru diyor. Bu işte kesin bir iş var diyor. Bu nasıl almış lan bu motoru diyor. Kim ki lan bu diyor. Böyle bir ezikliyorlar motoru sürekli. Bunun nedeni de motosikletin nispeten diğer markalara göre pahalı olması. Ama günümüzde o fark kapandı ve neredeyse yok denecek kadar az. Şimdi ilk olarak BMW uçak motoru üretimi yapan bir firmaydı. Bu yüzden amblemindeki mavi kısmı gökyüzünü, beyaz kısmı dönen pervaneyi temsil ediyordu. bmw motorrad 1917 yılında BMW'nin ilk motosiklet üretimini uçak üretiminden öğrendiği sağlam ve güçlü bir teknolojiyle hayata geçirdi. İlk başarılı motosiklet üretimini de 1923 yılında R32 ile yaptı. Bu motor BMW'nin ilk ürettiği çift silindirli hava soğutmalı boxer motor oldu. Bu motor birçok revizyondan geçmesiyle birlikte prensipte aynı kalarak ve günümüz teknolojisine uyarlanarak tüm R tipi BMW motosikletlerde kullanılmaktadır.
BMW GS hem dağda hem tepelerde hem yollarda gitmek için üretilmiş bir model. Zaten GS'in yani Gelände Strasse'nin anlamı da bu. Yani Gelände ne demek? Arazi. Straße ne demek? Sokak. Bu arada bazı kaynaklarda da GS Gelände Sport olarak geçer. Onu da zaten çevirmeme gerek yok herhalde. Efsane BMW GS'in hikayesi ise 1980'de başlıyor. İlk efsanevi model BMW R80 GS 798 cc'lik bir boxer motorla ortaya çıkar. Bu motor yalnızca silindir kapasitesi bakımından en büyük model olmasının yanı sıra arka tekerleğin salıncakla kontrol edildiği dünyanın ilk monolever süspansiyonlu motosikletidir. Bu çılgın projenin arkasında enduro yarışçısı Herbert Scheck ve de BMW test mühendisi Laszlo Perez vardı. Bu ikili motosiklet yarışlarındaki iki zamanların dominasyonuna karşı boxer motorla Alman offroad şampiyonasına giriyorlar ve başarılı oluyorlar. Şaşırtıcı bu başarıdan sonra BMW bugüne kadarki motosiklet dünyasında önemli bir kategori olan seyahat amaçlı büyük ve konforlu adventure motosiklet segmentini meydana getiriyor. Tabi bu sırada bu tarz motosikletlerin er meydanı Paris-Dakar Rallisi'nde BMW 81, 83, 84 ve 85 yıllarında R80 ile şampiyon olarak markanın ve modelin şanını bütün dünyaya duyuruyorlar. GS'in evrimi daha sonra hızlı bir şekilde büyür. Bavyeralı üretici BMW R100 GS, R100 GS Paris-Dakar ve de R80 GS Basic'i 1987-1996 yılları arasında piyasaya sürer. Bu modellerde bmw motorrad birçok yenilik yapar. Motor 980 cc'ye güçlendirilir ve motosiklet makyajlanır. 1980'de devrim niteliğini taşıyan Monolever'in piyasaya çıkmasının ardından 1987'de R100 GS ile BMW Paralever sistemini sunar. Paralever, tahrik milinden kaynaklanan tepkiye neden olan rahatsız edici kuvvetleri azaltır. Bu durum hızlanırken ya da yavaşlarken motosikletin arka kısmının yükselmesini ya da çökmesini büyük oranda engeller. 1988 ilkbaharında motosikletler için elektronik lastik kilitlenme önleyici fren sistemini yani ABS'yi sunan ilk üreticidir. 1994 yılında R1100 GS, R100 GS'in mirasçısı olarak doğar. R1100 GS ilk kez 4 sübaplı bir 1085 cc yeni boxer motor kullanıyordu.
BMW ayrıca yeni şasi tasarımıyla süspansiyon ve sönümlemeyi tekerlek kontrolünden ayıran yeni devrim niteliğinde telelever özelliğini de bu modelde sundu. Bu tür bir hissiyata alışık olmayan motosiklet kullanıcıları ön çataldan farklı bir his sunacağı için biraz ön yargılı olsalar da bunu GS'in eşsiz bir özelliği olarak kabul etmişlerdir. Bu sistem hala en yeni GS'lerde de kullanılıyor. Yani böyle yolcu otobüsü gibi. Hani böyle otobüste oturursun, böyle şoför çıs çıs gider ya, aynı öyle. Motosiklet böyle oluyor, böyle bak. Yine 1100 GS büyük benzin tankı ile benzin almadan kilometrelerce yardırabiliyordu. ABS ve likit kristal ekran eklenmişti. Sadece 80 beygir olmasına rağmen kuvvetli torku ile dünyanın her yerinde artçınızı, çantanızı, yengeyi, köpeği artık neyi buluyorsanız arkanıza atıp güzelce yollara düşebiliyordunuz. 1999'da yani ilk GS'in R80'in piyasaya sunulmasından tam 20 yıl sonra R1100 GS yerini R1150 GS'e bırakır. Motorun yanı sıra şanzıman, yürüyen aksam ve ön bölümde revize edilmiştir. Macera motorları kategorisindeki kızışan rekabetin önüne geçmek için ilk GS Adventure modeli 2002'de R1150 GS Adventure dünyaya gelir. Asfalt sürüşü ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra şimdi macera ihtiyaçlarını tam anlamıyla karşılamak üzere BMW'nin R80'den sonra tekrar tam macera sürüşüne geri döndüğü ilk modeldir. R1150 GS Adventure düşürülmüş ayak pegleri, geliştirilmiş süspansiyonu, uzatılmış çamurlukları, elcik korumaları ve de 30 litrelik bir benzin deposu ile temelde tüm dünyayı geçebileceğiniz bir GS'ti. Buraya kadar zaten her şey yolunda gidiyor. Harika bir hikaye var. Ama buradan sonra hem BMW Motorrad markası hem de GS serisi bir kırılma ve sıçrama yaşıyor. Pazarlama şansı yakalıyor. Bir çeşit talih kuşu konuyor kafalarına. Charlie Boorman ve Ewan McGregor Long Way Round isimli televizyon dizisinde bunu BMW GS motorlarla yaptığında GS'in ve BMW'nin itibarı iyice coşuyor. Bunun hikayesini biliyor musun? Bir rota oluşturuyorlar. Londra'dan New York'a gitmek istiyorlar, doğuya doğru. McGregor abimiz BMW'ci, Boorman abimiz de KTM'ci. İlk olarak KTM'nin kapısını çalıyorlar. KTM'ye gittiklerinde de oradaki abiler siz bu macerayı beceremezsiniz, markamızı zedelersiniz diyerek onlara motor vermiyorlar. McGregor abimiz de biraz alınıyor bu olaydan. Gidiyor BMW'ye. BMW onlara istedikleri motoru veriyor ve de yollara düşüyorlar. Çok da başarılı oluyorlar. Avrupa'dan Asya'ya uğruyorlar. Sonra Alaska'ya, oradan da New York'a gidiyorlar. Ve bu sayede BMW GS'i dünyada tanımayan kalmıyor.
GS'in yolculuğu 2000-2007 yılları arasında BMW F650 GS ve F650 GS Dakar'ın güncellenmiş versiyonuyla devam ediyor. Yeni R1200 GS modelinin 2004 yılında tanıtılmasıyla bmw motorrad GS'in öyküsünde yeni bir dönem başlatıyordu. R1200 GS motosiklet dünyasına girdi ve de oyunu sonsuza kadar değiştirdi. Sadece ince ayarlanmış yeni bir R1150 GS değildi. Tamamen yeniden keşfedilen bir motosikletti. Önceki modelden geçirilen tek parça ön fren diskleriydi. Her zamankinden daha keskin, daha hafif ve daha güçlüydü. R1200 GS sadık marka sürücülerine talep ettikleri her şeyi sundu. Fazladan 15 beygir güce sahip, çok daha dinamik motoru ve ağırlığının 30 kilogramdan daha fazla azaltılması sayesinde çok popüler ve çok yönlü adventure motosikletlerinin yeni standartlarını belirledi. Bu motor yeni Boxer motor neslinin ilk motosikletidir. Biz bu Boxer'a ne diyorduk? Kuru. R1200 GS 2005 yılında Adventure modeliyle bir kardeş edinir. Bu ikon haline gelmiş motosiklet dünya çapındaki satış listelerinde kendi kategorisindeki en çok satan motosiklet unvanını taşır. Sene 2007'ye gelindiğinde yine Ewan McGregor ve Charlie Boorman piyasaya çıkar. İkili bu sefer BMW 1200 Adventure motosikletleriyle Long Way Down'u çeker. Geçen sefer dünyaya paralel dönmüşlerdi. Bu sefer de dünyanın tepesinden aşağıya inerler. Kuzey İskoçya'dan 18 ülke geçerek Cape Town'a. Bu seride ilki kadar başarılı olur. Siz de içinizdeki gizli maceracıyı dışarı çıkartmak için bu iki belgeseli muhakkak izleyin. 2008 yılında ortaya çıkan BMW F800 GS, BMW GS serisinin en iyi örneklerinden biridir. Yol ve arazi özellikleri iyi bir şekilde bir araya getirilmiştir. 1200'den farklı olarak F800 GS canavar değildi. 798 cc, güçlü, hafif, ince bir GS'ti. Toprak ve otoyollarda güvenilir olması için yeterli bir seviyeye sahipti. Aynı zamanda yeterince homurdanıyor ve kıtalar arasında rahatça dolaşabiliyordu. 2009 yılında piyasaya yeni BMW G650 GS sunuldu. Bu F650'nin isminin değişmiş hali. Yeni giriş seviyesindeki acemi dostu, tek silindirli motora sahip makine, alçaltılmış koltuklu ve yumuşak sürüşlü bir motosikletti.
Ve 2009 yılına geldiğimizde toplam üretilen GS sayısı 500 bin olur. Ve 500 bininci GS de bir R1200 GS'tir. 2010 yılında farklı modeller için 30. yıl özel serisi üretilmiştir. Ben de bir tanesine sahiptim. Hiç de unutmuyorum. Arada da rüyalarıma giriyor. R1200 GS'in başarı hikayesi 2013 yılında piyasaya sunulan sıvı soğutmalı yeni nesil R1200 GS modeliyle devam eder. Yani ne? Sulu. Yeni makine yeni bir 1170 cc boxer motorla, yeni bir şaseyle daha hafif, daha sportif bir geometriye sahipti. Telelever sistemi de revize edilmişti. GS uzun seyahatler için harika bir süspansiyonu, harika bir oturma pozisyonu, şaft aktarması ve büyük ön tekerlekleriyle göz kamaştırıyordu. 2017 yılında Euro 4 uyumu, çeşitli iyileştirmeler, bir sürü sürüş modları, dinamik traction control, yokuş kalkış desteği, ABS Pro, Dinamik ESA ve de BMW'nin son sistem elektronik süspansiyon paketi. Bu arada Türkiye'ye gelen bütün GS'ler TR paketle geliyor. Ağzına kadar dolu. Neden? Çünkü biz Türkler her şeyin en dolusunu severiz. 2018'de ne oldu? BMW'ye plazma geldi. Böyle plazmayı taktılar. Arkaya da çanak anteni koy. Burada maçları seyret. O kadar güzel bir ekran. Yeni renkler, siyah şasi falan hepsi çok güzel. 2019 yılında 1254 cc'yi arttırılan motor kapasitesi ve 136 beygir gücüyle vahşi doğa, çöller ve kırsal yollar için artık daha fazla güç elinizin altındaydı. Arttırılan performansına ek olarak motor daha verimli şekilde çalışıyor ve size bir sonraki hedefe ulaşmak için ihtiyacınız olan tüm gücü sağlıyordu. Değişken egzantrik kontrolü BMW ShiftCam tamamen yeni bir özellikti. Her motor devri aralığında size hakimiyet sunmayı amaçlıyordu. Ben de bu motosikletle Yol Var Gidersen serisinde harika bir macera yaşadım. O videoları da muhakkak izleyin. Buraya bırakıyorum. Takvim yaprakları 2020'ye geldiğinde BMW 40 yıllık sınırsız macera tutkusunu özel bir seriyle kutladı. Çarpıcı siyah ve sarı renkleriyle model, simge haline gelen Bumblebee lakaplı R100 GS'ten ilham alıyordu ve son teknoloji özellikler ve donanımlarla geliyor.
Yeni R1250 GS yeni adaptif dönen farlarla geliyor. Bir de bu farların yanına seyir ışıklı LED sinyaller eklenmiş. Bu şekilde görünürlüğü arttırıyor. Çok karizmatik duruyor. Aydınlanmayan hiçbir yer kalmıyor. Konforlu selesine bir de hem sürücü hem de artçı olarak ısıtma eklenmiş bu sene. Sürüş modlarına bir de eko modunu eklemişler. Yeni modelin şanzımanını çok daha akıcı ve seri olduğunu söylesem yanlış olmaz. BMW GS bir markadır. Bir BMW GS'e sahip olduğunuzda tüm marka nüfusunuza işler. Ürettikleri motosiklet kıyafetleri ve ekipmanlar da motosikletleri gibi üst kalitedir. Farklı markalarda motosiklet süren deneyimli sürücülerin bile gardırobunda bmw motorrad ürünlerine rastlayabilirsiniz. BMW Offroad Beceri Merkezleri, bmw Rider Academy yaptıkları turlar ile sizin marka deneyiminizi üst seviyeye çıkarır. Bir de GS Trophy'leri var her sene yapılan ama geçen sene maalesef Covid'den dolayı yapılamadı. Zorlu parkurlarda GS'lerin limitlerini zorluyorlar. BMW'nin tüm marka hikayesini BMW R90 videomuzda anlatmıştık. Onu da buraya koyuyorum. BMW GS serisi tarihin en çeşitli, en hızlı gelişen motosikleti olması yanı sıra GS serisi 40 seneden beri üzerine koya koya dual sport bir motosikletin gelebileceği zirveyi temsil ediyor. GS serisi 2021'de yeni modelleriyle 1250, 850 ve 750 cc hacimlerinde maceraya beraber atılmak için dostlarını bekliyor. 40. yıl GS yanımda. İnşallah 10 sene sonra da 50. yıl GS yanımda olur. Allah herkesin istediği motosikleti gönlüne göre versin. Bu bölümlük bu kadar. Gelecek haftaki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Güç sizinle olsun. Yollarda da görüşelim artık. Bay bay.